Ey Rabbine itaat edip itminana eren nefis, sen Allah'tan razı, Allah da senden razı. Yani burada bu ayet nazil olduğu zaman Hazreti Ebubekir radıyallahu anh dedi ki, ya Resulallah, bu ne güzel ayet dedi. Cenab-ı Hakk'ın cennete davet ayeti. Ebubekir de sen de bu ayet içindesin dedi. Diğer bir rivayette Medine'de tatlı su yoktu. Bir kuyu vardı, Rumi kuyusu. Ona Hazreti Osman radıyallahu anh büyük bir servetten vererek o kuyunun yarımını satın aldı. Yarımı Müslümanlar alıyordu, yarımı da öbür taraf alıyordu. Ama Müslümanlar kâfi gelmeyen yine bir servetten büyük bir bölüm vererek o Rumi kuyunun tamamını satın aldı. Hatta bir rivayette de kendisi su almak için sıraya girdi. Bir rivayete göre bu ayet Osman radıyallahu anh da içine alıyor. Müslümanlara büyük bir huzur getiriyor o suyla. Rahatlık getiriyor. Fakat benim demiyor kuyuya da su almak için sıraya giriyor. Kendi vakfettiği kuyuda. Ey itminana ermiş nefis. Diğer bir şey Hubeyb var. Hubeyb esir olarak Mekke'ye götürüldü. Çocuklara eline mızraklar verildi. Bu dediler Bedir'de senin babanla savaştı, dedenle savaştı. Bunu al mızrakları istediğiniz gibi yapın, öldürün dediler. O da iki rekat namaz kılması için müsaade, iki rekat bir namaz kıldı. Sonra Ya Rabbi dedi. Resulullah benim selam götürecek hiç kimse yok dedi. Ya Rabbi dedi, seni vekil ediyorum. Ne oldu selamı Resulullah'a ulaştır dedi. O sırada Medine-i Münevvere'de Efendimiz eshab-ı kiramla beraber otururken ve aleyhisselam dedi. Onun üzerine selam olsun dedi. Sahabe de şaşırdı. Ya Resulullah dedi, bir meçhule selam veriyorsun, muhatap yok. Evet dedi, Hubeyb'e dedi, şimdi şehit ediyorlar. O bana selamımı gönderdi, ben o selama icabet ettim. Bir rivayette bu ey itminana ermiş nefis Hubeyb'in durumunu bildiriyor. Tefsirlerde bu üç tane üç şekilde belki üçü de bu şeye şamil. Velhâsıl radiyeten merdiye Allah'tan razı olacak. Cenab-ı Hak hayat bir dümdüz çizgi halinde devam medcezirler halinde. Yani kul büyük bir sevinç anında, heyecan anında vesaire anında kendi dünyada kaptırmayacak. Efendim la ayşe illa ayşül ahire buyuruyor. Esas hayat hayatı. Bir mümin bedbin olmayacak zor zamanlarda. Esas hayat ahiret hayatını olur, unutmayacak. Onu radiye Allah'tan razı olacak. Merdiye Allah kuldan razı olacak ve cennetime gir buyuruluyor.